Önce slalom yapıyoruz. Evet sevgili iki teker dostları, sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, Romalılar. Şimdi arkadaşlar, motosiklet eğitiminizi herhangi bir kurstan aldınız. Eğitiminiz tamamlandı. Sınav tarihi geldi çattı. Sınavda ne yapılacak? Neler olacak? Ne soracaklar? Bununla ilgili önce heyecandan şu içime kaçan nefesimi bir geri alayım. Oh. Tamam, şimdi devam edebiliriz. İçime kaçan nefesi geri aldıktan sonra arkadaşlar biraz ciddiyet yapalım şimdi. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Size sınava gireceğiniz zaman sizden istenilen kimlik belgenizi mutlaka yanınızda bulundurun. Kimliğiniz o an yanınızda olmayabilirse, yani veya kimliğinizi değiştirme gibi bir zamanlara girdiyseniz mutlaka geçici belgeniz yanınızda olsun. Çünkü kimliği olmayan hiçbir aday sınava hiçbir şekilde giremiyor. Bunu baştan anlaşalım. Zaten getirmeniz gereken bir tek şey var. O da kimlik. Hani bir zahmet getirin. Anlaşıldı mı? Yani ara sıra çünkü biz böyle kimliğini getirmeyen adaylarla karşılaşıyoruz. Tam sınav dakikasında ah hocam kimlik yok, kimlik yok, sınav yok şeklinde. Ne yapıyor? Yaklaşık 3 hafta veya 1 ay artık Milli Eğitim'in verdiği süreye göre yeniden sınav tarihini beklemek zorunda kalıyor ve ekstradan ücret ödemek zorunda kalıyor. Bu durumla karşılaşmamak için lütfen sınav zamanı kimliğinizi yanınızda getirin ve sınava en az yarım saat, 1 saat erken gelmeye çalışın. Dedikten hemen sonra sınavda ne olacak, ne soracaklar? Şimdi sizin önce komisyon ve gözetmen motosiklet başında önce bir fotoğrafınızı çekecek. Fotoğrafınız çekildikten sonra sizden kimlik bilginizi doğrulamanızı isteyecekler ve ardından sınava başlayacaksınız. Sınavınız önce motosikletin, yani eğitim aldığınız veya sınava gireceğiniz motosikletin Genel ve teknik özellikleriyle ilgili size bir takım sorular sorulacak. Burada motosiklete olan hakimiyetinizle alakalı, motosiklet hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz değilsiniz, bununla ilgili bir ön çalışma, ön sınav diyelim buna. Bunun ardından arkamda görmüş olduğunuz bizim kapalı parkurumuz, yani sınav parkurumuzun ikinci etabı. İkinci etapta ilerleyen videolarda yine anlatacağımı, göstereceğimizi söylemiştim. İkinci etapta kapalı sınav alanımızda slalom yapacaksınız. Sınav başlangıcında ilk hareketiniz slalom olacak. Ardından durmadan 8'e giriyorsunuz. Denge çizgisi, dönüp dolaşıp hızlanma ve yavaşlayarak sol ayak yerde işte birinci vites fren şeklinde duracaksınız. Bunların hepsinin tanıtımları olacak. Ardından kaçışı yaptıktan sonra, kaçışınızı yaptıktan sonra sizin için belirlenen durmanız gereken yerde duracaksınız. Şöyle, bu etabı geçebilmeniz için özellikle söylüyorum, hiçbir etabı, 6 etabın hiçbirini atlamamanız gerekiyor. Bir. İkincisi, 8'de ayağınızı yere koyarsanız veya 8 dairesinin tekeriniz dışına çıkarsa sınavda kalırsınız arkadaşlar. Sınavınızı devam ettirmezler. Ancak bunları yaptıktan sonra videolarda da zaten detaylı tanıtımını yapacağız, detaylı anlatımını yapacağız. Bu sadece bir ön bilgilendirme videosu olacak. Nasıl yapacağınızı göstereceğiz sizlere. Bunlarla ilgili çalışmalarımız tekrar devam edecek ilerleyen videolarda.